Selamlar. İşte sadece yer çekimini kullanarak yapabileceğin omuz hareketleri. Şimdi birkaç hareket göstereceğim. Bunları otuzar saniye süre açarak bunu saatinden açabilirsin ya da telefondan açabilirsin. Önemli nokta şu, ardışık şekilde yapacağız. Asla bırakmıyoruz. Hepsini üst üste otuzar saniye tamamını bitirene kadar kolları indirmek yok. Sonrasında mola verip tekrar edebilirsin. İlk harekette avuç içlerim karşıya bakıyor, dirseklerim omuz hizasında başlıyorum. Buradan yukarı düz ittim. Hafifçe başımın önüne doğru, tam üstüne değil biraz ileriye ve tekrar büktüm. Birinci hareketimiz bu. Bunu otuz saniye yapıyorsun. Sonra bunu bitirdikten sonra kollarımı ortaya kapatıp tekrar omzun yanına iki yana açıyorum. Bunu da otuz saniye yapıyoruz hiç indirmeden. Sonra burada kaldım. Dirsek ve ellerim birleşik. Hiç ayırmadan yukarı doğru düz itiyorum. Şöyle arkaya değil, direkt yukarıya doğru itiyorum. Ve dirseklerimden birbirine kuvvet uyguluyorum. Hiç birbirinden ayırmıyorum. Bu da bittikten sonra kollarımı yana açtım. Geriye doğru daireler yapıyorum küçük küçük. Bu da bittikten sonra bir sağ kol büktüm, bir sol kol büktüm. Hepsini otuzar saniye yapıyorsunuz, unutmayın. Sonra kollar yanda açık kaldı. Bu sefer öne doğru daireler yaptım. Çok az kaldı. Buralarda iyice yanmaya başlayacak kollarınız. Sonrasında yukarı doğru kapattım. Ellerimi tekrar aşağıya indirdim. Sanki bir balerin gibi. Ve böylelikle bütün hareketleri tamamlamış oluyorsunuz. Hepsini otuzar saniye bir tur ardışık yaptıktan sonra mola verin. Bir dakika dinlenebilirsiniz. Sonra bunu üç sete tamamlayın.